Tarafına gidiyoruz. Bunu yalnız erkekler üzerine almasın, hanımlarımız da. Çocuklarınıza karşı elinizi kaldırdığınızda çaresizliğinizden kaldırıyorsunuz. Halbuki Allah Celle Celaluhu'den çare isteseniz o çareyi sizin aklınıza getiriverir. İkinci güne kalınca çareyi buluyorsunuz. Onun için güzel bir şarkı da var değil mi? Şiir. Kimseden etmem şikayet diyor. Sevgili Peygamberimiz de etmemiş. Ebu Cehil'den şikayeti konusunda bir tek hadis-i şerif yoktur. O tebliğ görevini yapmış, o inkarında devam etmiş, gavur olarak da cehennemi boylamış. Ama iman etseydi sevgili Peygamberimizin dostları arasına o da giriverecek. Şimdi bizden rahmetle anılacaktı. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin duasının içerisine onlar da gireceklerdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah gönlünüze keder vermesin. İki dünyanız güzel olsun. Cennette sevgili Peygamberimize komşu yapsın. Sağ olun, var olun.
Sayın hocamıza bu güzel konferanslarından ötürü canı gönülden teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Kendisini hemen göndermiyoruz. Bu güzel günümüzün güzel bir hatırası olması için kendisine bir buket hazırladı arkadaşlarımız. Bu güzel günün hatırası olması için kendisine hediyesini takdim etmek istiyoruz. İlçe müftümüz Recai Albayrak hocamız hediyelerini takdim edecekler.
Evet, hocamız sizin adınıza ben teşekkür etmiş olayım. Siz de gönüllerinizden mutlaka teşekkür ediyorsunuzdur. Gerçekten farklı ve çarpıcı üslubuyla güzel bir sunum yaptılar. Kendisinden Allah razı olsun. Sizler de dinlediniz. Allah hepinizden razı olsun. Hocama da sıhhat ve afiyetli bir ömür niyaz ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.